Vietnam Savaşı bitmişti. Evine dönmeye hazırlanan bir askerse ailesini aradı. Anneciğim, babacığım, eve dönmeden önce sizden bir şey rica ediyorum. Yanımda bir arkadaşımla gelmek istiyorum. Deyince onlar da tabii ki neden olmasın diye cevap verdiklerinde o da bilmeniz gereken bir şey daha var. Arkadaşımın yarası oldukça ağır. Mayına basınca bir ayağını ve bir kolunu kaybetti. Gidecek hiçbir yeri yok ve bizimle kalmasını istiyorum. Bunu duyduğumuza çok üzüldük. Onun kalabileceği bir yer ayarlayabiliriz, dedi babası. Hayır baba, onun bizimle kalmasını istiyorum. Oğlum demiş babası. Bizden zor bir şey istiyorsun. Böyle engelli birisi bize ciddi yük olur. Bizim bir hayatımız var. Böyle bir engelliyle yaşamamız bize ağır olur. Böyle deyince ailesi, çocuğu o anda telefonu kapattı. Ailesi uzun bir süre çocuğundan haber alamadılar. Bir süre sonra polis, çocuklarının bir binadan düşüp öldüğünü haber verdi. Kederli anne ve baba şehir morguna giderek oğullarının cesedini tespit ettiler. Tespit esnasında kendilerini dehşete düşüren bir şeyle karşı karşıya geldiler. Anne ve baba gözyaşlarına hakim olamadılar. Tespit esnasında kendilerini dehşete düşüren şey çocuklarının sadece bir kolu ve bacağının olmasıydı. Meğerse telefonda anlattığı arkadaşı kendisiymiş.